Arkadaşlar hoş geldiniz. Günay Yayınları Zoom serisi matematik kitabımızın 3. tarama testini çözüyoruz bugün. Sayfa 19 ve 20. Aynen tekrar bir kontrol ettim. 19 ve 20'yi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıda 100 satır ve sütundan oluşan tabloda belirli bir kurala göre boyama yapılacaktır diyor. Tabloyu görüyorsunuz. Neye göre nasıl boyanmış hemen bakalım aşağıda. Tablodaki boyama örüntüsüyle ilgili olarak birinci satırda bulunan bütün kareler boyanıyor. İkinci satırda 2'nin katı olan bütün kareler boyanıyor. Üçüncü satırda 3'ün katı olan kareler boyanıyor. Boyama işlemine son satıra kadar devam edilmiştir diyor. Bakın ikinci satırda 2'nin katı, üçüncü satırda 3'ün katı şeklinde gidiyormuş. Yani 10. satırda ise 10'un katları boyanacak. Buna göre aşağıdaki sütunların hangisinde boyalı kare sayısı daha fazladır diyor. Şimdi bakın şöyle biraz yukarı kaldırayım. Şıkları görüyorsunuz. 64, 50, 30, 12 diyor. En küçük 12 olduğu için mesela 12'yi konuşalım. Şurada 12'nin olduğunu düşünün. 1'in zaten herkes katı olduğu için 12 1'de boyanacak. Tamam, boyadım. 2, 4, 6, 8 o da boyanacak. Tamam. 3, 6, 9, 12 o da tamam. 4, 8, 12 o da tamam. Yani aslında burada arkadaşlar 12'nin bölenlerinden bahsetmiş. O zaman ben tek tek buradaki sayıların bölenlerini bulursam hangisinde daha çok bölen varsa, çarpanı varsa o kadar çok boyanacak anlamına gelir. Şimdi 12'yi yapacak olursam ne olur? 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4 olur. Kaç tane oldu? 3, 6 tane. 30'u yaparsak ne olur? 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 5 çarpı 6. Buradan ne kadar geldi? 8 tane. 50'yi yapalım. 1 çarpı 50, 2 çarpı 25, 5 çarpı 10. Buradan da 6 tane geldi. Son olarak 64'ü yapıyorum. 1 çarpı 64, 2 çarpı 32, 4 çarpı 16, 8 çarpı 8. 2 tane 8 olduğu için birini sildim. Burada demek ki 7 taneymiş. Burada 6, burada 6, burada 8. En çok hangisindedir diye soruyor. 8 tane olduğuna göre cevabım C şıkkı olacak. İkinci soruyla devam ediyorum. Aşağıda bir eve ait dikdörtgen şeklindeki plan verilmiştir. Görüyorsunuz salon, mutfak, yatak odası ve banyodan oluşuyor. Mutfak ve banyo karesel bölge olup alanları sırasıyla 36 metrekare ve 9 metrekaredir diyor. Şimdi mutfak 36 ise yazıyorum 36. Kare olduğuna göre burası 6, sağ tarafı da 6 olacak. Banyo da kareymiş, 9'muş. O zaman 3 kere 3 9 olduğu için banyoda 3'e 3 olarak yazdım. Salonun alanı 72 olduğuna göre diyor. Şimdi arkadaşlar sağ tarafı bu dalgalı olarak çizdiğim yer 6 ise sol tarafta 6'dır. Alan 72 ise Hangi sayıyla 6'yı çarparsam 72 çıkar? 12. Demek ki salonun dalgalı yerinin uzunluğu da 12'ymiş. Uzun kenarı yani. Bu da tamam. Bakın şimdi üst tarafı komple ne buldum arkadaşlar ben? 12 ile 6'nın toplamı 18. Üst taraf komple 18 ise alt da komple 18 olmalı. Yani buranın hepsi de 18 olmalı. Banyonun olduğu kısım 3 ise yatak odasına 18'den 3 çıktı. 15 metre kalacak. Bakın kırmızı dalgalıyla çizdiğim yer 3 olduğuna göre sol taraf da 3 olmalı. 3 ile 15'in çarpımı ne yapacak? 45 metrekare yapacak. Zaten bana yatak odasının alanı nedir diye soruyor. 45 metrekare olduğu için cevabım D şıkkı diyeceğim. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. X artı 2 ile 2y eksi 5 aralarında asal iki sayıdır diyor. X eksi 1 bölü 2y eksi 5 54 bölü 81 olduğuna göre x çarpı y nedir diyor. Çözmüştük bu sorulardan. Eğer bu iki sayı birbiriyle asalsa arkadaşlar 54 ile 81 de aralarında asal olmalı. Değil. 54 ile 81 ikisi de 9'a bölünüyor. Hemen şöyle soruyu yazıyorum. X eksi 1 2y eksi 5 yazdım. Eşittir 54 bölü 81. Şimdi ne yapıyorum? İkisini de bölüyorum 9'a. Böldüm. 6 bölü 9 oldu. Peki bunlar aralarında asal mı? Değil. Bunların ikisi de 3'e bölünür. Bölüyorum. 6'yı 3'e böldüm. 2. 9'u 3'e böldüm. 3. Yani en son durumda x eksi 1 bölü 2y eksi 5 eşittir 2 bölü 3 oldu. Tamam mı? Tamam. Şimdi x'ten 1 çıktığında 2 kalıyormuş. X nedir o zaman? 3. 2y'den 5 çıkınca 3 kalıyormuş. Y ne o zaman arkadaşlar? Kalemi düzelteyim hemen. Y eşittir 4 oldu. Bana diyor ki x ile y'nin çarpımı nedir diyor. 3 ile 4'ü çarptığımda 12'yi yani B şıkkını elde ederim. Soru 4. X ve Y aralarında asal ise EBOB X ve Y 1'dir diyor. Bu bilgiyi biliyoruz zaten. EBOB K26 1 olduğuna göre K hangisi olamaz diyor. 26 neye bölünür? 2 ve 13 sayısına bölünür. 2'ye ve 13'e bölünmemeli benim sayım. 45 3'e ve 5'e bölünür. 55 5'e ve 11'e bölünür. 81 3'e bölünür. 91 7 ve 13'e bölünür. Eğer arkadaşlar K yerine 91 yazarsam ikisi de 13'e bölüneceği için EBOB'ları 1 değil 13 çıkar. Yani K yerine 91 yazamam. O yüzden cevabım D şıkkı olacak. Soru 5. Aşağıda eşit uzunlukta iki ip parçası verilmiştir. Birinci ipi 20 santimden, ikinci ipi de 24 santimden kesmişiz. Soruyu bir okuyalım. Uzunlukları 3'er metre olan bu iki ipten birincisinden 20 santim, ikincisinden 24 santim olan parçalar kesilerek küçük eş ip parçaları oluşturulacaktır. Her iki ipten de eşit uzunlukta ip kaldığında arkadaşlar iki ipten de eşit uzunlukta ip kalacaksa eşit şekilde de ip kesilmesi lazım. Çünkü ip boyları eşitmiş zaten bunların.
Ne diyor? Kesme işlemine son verilecektir diyor. Şimdi bunu 20-20, bunu da 24-24 kesiyorum. Demek ki buradan 20'nin katı, buradan da 24'ün katı şeklinde bir uzunluk keseceğim. Kat dediğime göre ekok yapacağım. Hemen ikisini de 4'e böldüm. 5, 6, 5'i 5'e böldüm 1, 6'yı da 6'ya böldüm 1. 4 kere 5 20, 20 kere 6 120. Ne demek bu? Demek ki buradan 120 santimlik, buradan da 120 santimlik ip kestiğimde olay tamammış. Ne diyor? Buna göre kalan ipin uzunluğu en fazla kaç santimetredir diye soruyor. Uzunluklarının da 3 metre olduğunu bana soruda söylemiş. Toplam uzunluğu 3 metre olduğuna göre santime çevirdiğimde ne olacak? Onu kırmızı kalemle yazayım. Toplam uzunluğu 300 santim olacak. Buradan 120 kestim arkadaşlar. 300'den 120 çıktığında ne olur? 180 elde ederim. Burada da aynı zaten. Bu da 300'dü. 120 kullandım. Burada da geriye 180 kaldı. O zaman cevabım C şıkkı oldu. Soru 6. İstanbul'da Kadıköy iskelesinden Eminönü iskelesine 30 dakikada bir, Üsküdar iskelesine ise 45 dakikada bir sefer düzenlenecekmiş. Şimdi yazalım hemen. Kadıköy'den Eminönü'ne, Kadıköy'den Üsküdar'a. Bakın bu 30 dakikaymış, bu da 45 dakikaymış. Kadıköy iskelesinden Eminönü ve Üsküdar iskelelerine ilk sefer 7 çeyrekte aynı anda yapılmaya başlandığına göre ikinci kez ne zaman yapılır diye soruyor. Şimdi bu 30 dakikada bir, bu da 45 dakikada bir olduğuna göre demek ki bu 30'un, bu da 45'in katı anlamına gelecek. İkisi de 15'e bölünür. Hemen 15'e bölüyorum. 30'u 15'e böldüm 2, 45'i 15'e böldüm 3, 2'yi 2'ye böldüm 1, 3'ü de 3'e böldüm 1. 15 kere 2 30, 30 kere 3 90 dakika. Yani 90 dakikada bir arkadaşlar bunlar teker teker sefer yapıyormuş. İlk seferim 7'yi çeyrek geçe, 90 dakikanın da 1,5 saat olduğunu biliyorum. Topladığımda ne yapacak? 8.45 yapacak. 8'i 45 geçe bunlar ikinci seferlerine çıkacakmış. O da D şıkkım oldu. 7. soruyla devam ediyorum. Aşağıda alanları verilen dikdörtgen şeklindeki iki kağıt kenarları ortak olacak şekilde birleştirilerek yeni bir dikdörtgen oluşturulacaktır diyor. 48 80. Şimdi 48 ne soruyu okuyayım. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre oluşturulan dikdörtgenin çevre uzunluğu en az nedir diye soruyor. Dikdörtgenin çevresini en az yapmam için olabildiğince küçük tutmam lazım. Sayıları birbirine yakın almam lazım. 48'e ve 80'e bölünen en büyük sayıyı bulmalıyım. Ki ortak kenar olsun öncelikle. İkisini de 2'ye böldüm. 24'e 40. İkisini de 4'e böldüm. 6'ya 10. İkisini de 2'ye böldüm. 3'e 5. 2 kere 4 8. 8 kere 2 16. Şimdi şöyle yapsam. Şuna 16 desem. Şuna 3 desem. Şuraya 16 desem. Buraya 5 desem. Yani 16'ya 3, 16'ya 5 şeklinde bir dikdörtgen olacak bunları birleştirince. Şöyle birleştirelim. 16 olacak yanlarından. Üst tarafa birleştiriyorum.
Sanki şöyle düşünün. Şu ortak kısım 16, şurası 3. Bunun da burası 5. Soldaki dikdörtgenim 16'ya 3 olan, sağdaki dikdörtgenim 16'ya 5 olan. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Bu yeni şeklin çevre uzunluğunu soruyor. Bakın şimdi kırmızı kalemle çiziyorum. 16. Bir de burada 16 var. Ne olacak? Yazıyorum hemen yan tarafına. 32. Bakın burada 3 ile 5 var. Ne oldu? 8. Altta da 3 ile 5 var. 8 ne oldu? 16. Topladığımda 48 sayısını yani C şıkkını elde etmiş oldum. Soru 8. 12 ile K tam sayısının en küçük ortak katı 180 olduğuna göre K'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi arkadaşlar demek ki K'nın bir katıymış 180. Demek ki K sayısı 180'e bölünebiliyor. Şimdi 180'e bölünebilen sayıları düşüneceğim tek tek. Şöyle yazayım buraya. 1 çarpı 180, 2 çarpı 90, 3 çarpı 60, 4 çarpı 45, 5 çarpı 36, 6 çarpı 30, 7 yok, 8 yok, 9 çarpı 20, 10 çarpı 18, 12 çarpı 15. Bitti. Şimdi ne demek bu? Hepsini denemem lazım. Ama zaten küçük olanları denememe gerek yok. 12'ye bölünenleri hemen atıyorum. Niye? Çünkü 12'ye bölünenler zaten kat olarak 12'nin katı olacağı için direkt 12 olacak ekokları. Şimdi 12 ile 5. Hemen yazalım. Kaleme bastım. 12 ile 5. Ekoku nedir arkadaşlar bunların? 60'tır. Aralarında asal olduğu için olmadı. 12 ile 9'a bakalım. Nedir? Bunlar da 36'da buluşur. Ben hızlı hızlı çözüyorum sizin için. 12 ile 10'un ekoku nedir? 60'ta buluşurlar. Bu da olmadı. 12 ile 15 nedir? Bunlar da 60'ta buluşur. Bu da olmalı. 12 ile 18 36'da buluşurlar. Olmadı. 12 ile 20 nedir? 60'ta buluştular. Bu da olmadı. 12 ile 30. Bunlar da 60'ta buluştu. Yine olmadı. 12, 36 birbirinin katı olan sayılarda büyük olan ekoktur. Bu da 36. Bu da gitti. Hemen şu yan tarafa devam ediyorum. 12, 45. Evet, bu 180 oldu. Hemen bunu aldım. 12 ile 60'ın ekoku nedir? 60 büyük olan katı olduğu için 60 da olmadı. 12 ile 90. Evet, bunlar da 180'de buluşur. 90 da oldu. Zaten 12 ile 180 büyük olan 180 olduğu için direkt 180'de buluşurlar. O zaman kaç sayının 12 ile aralarında ekoku 180 çıktı? 180'in, 90'ın ve 45'in, yani 3 tane olduğu için cevabım A şıkkı. Soru 9. Arkadaşlarıyla sinemaya gidecek olan Eymen kendisi ve arkadaşları için birer tane bilet almıştır. Eymen'in aldığı sinema biletleri aşağıda verilmiştir. Tam bilet 27 TL, indirimli bilet 18 TL. Eymen'in aldığı tam biletler için ödediği toplam ücret indirimli biletler için ödediği toplam ücrete eşittir. Bu ne demek?
Tam biletten ve indirimli biletten kaçar tane aldığımı bilmiyorum ama ikisi için de ödediğim ücret aynıymış. Yani demek ki hem 27'nin hem de 18'in katı olabilir. 27 ile 18'in katını alıyorum. İkisi de 9'a bölünür. 27'yi 9'a böldüm 3, 18'i 9'a böldüm 2, 2'yi 2'ye böldüm 1, 3'ü 3'e böldüm 1 oldu. 9 kere 2 18, 18 kere 3 54. Ne demek? Demek ki ikisi için de en az 54 TL ödeme yapmış. Şimdi 27 TL'den o zaman 2 bilet almalı. Çünkü 2 tane 27 54 yapar. 18'den de 3 tane bilet almalı 54 olması için. Ya bana diyor ki toplam kaç tane bilet almıştır diyor. 2 bilet, 3 bilet daha ne yapar? 5 bilet yapar. Cevabım B şıkkı oldu. Arkadaşlar bu testin de sonuna geldik. Sayfa 19'da 20'yi çözdük. Umarım anlamışsınızdır. Faydalı oluyordur inşallah. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.